Evet sevgili izleyenler, şimdi diş hekimi Hasan Aydilek'le zigomatik implantları konuşacağız. Üst çene kemiği erimiş olan hastalarda implant yerleştirilmesi zor olan durumlarda bu implantları elmacık kemiğine monte ediyor hekimler. Detaylı bilgileri kendisinden alacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Özellikle yaşlı hastalarda veya çeşitli nedenlerle kemik erimesi olabilir. Çene kemiği, üst çene kemiği erimişse bu implantlar adeta hayat kurtarıcı oluyor.
Evet.
Niçin? Çünkü ağızda diş kalmamış olabiliyor. Peki nereye yerleştiriyor? Aslında maketimizde gösterseniz çok daha iyi olur hocam.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Burası zaten çene kemiği. Bu üst çene kemiği. Bu zigomatik implantlar tamamıyla sizin de bahsettiğiniz gibi üst çene kemiğinde artık son çare olarak, yani tamamen çene kemiği erimiş, implant yapabileceğimiz herhangi bir bölge kalmadığı durumlarda yapılıyor. Mesela bu maket üzerinde bu bölgede zaten kendisinde dişler de var. Erime olduğu zaman şu neredeyse burun kemiğinin, şurası burun boşluğudur, burası burun kemiğidir.
Hı.
Burun tabanına kadar kemik incelmiş olur ve bizim hiçbir şekilde implant yapma şansımız yoktur. Buradan implantı yaptığımız zaman burnun içerisine girer. Arka taraflarda sinüs bölgeleri iyice aşağı doğru sarkmıştır bu bölgelerde. Oralarda da maalesef implant yapma şansımız yoktur. Genellikle bu hasta grubu bir takıp çıkartılan bir protez kullanır. Total protez kullanır. Ama tabii bayağı bir çene kemiğinde kayıp olduğu için bu protezi çıkardığı anda ağzından direkt dudakları, yanakları bayağı bir içerisine çökerek yaklaşık bir 20-30 yaş yaşlanmış izlenimi oluşturur.
Evet.
Dolayısıyla bu hastaların bu protezleri çıkarması çok travmatiktir. Yani hiç kimse bilmez. Ailemizde de vardır belki. Annemizde, anneannemizde, babaannemiz kullanıyordur ama tabii yani protez olayını tamamen ortadan kaldırıyor.
Hı hı. Bu protezleri de sabitliyor bu implant. Hı hı.
Sabit kendi dişlerine yapıyor. Tabii bu çene kemiğinde ileri derecede erime olduğu için yüzdeki deformasyon da oluşmuş durumdadır. Bu protez onu baskılıyordur. Dolayısıyla bizim implant yapamayacağımız bir bölgedir. Bu tip hastalarda neler yapılır? İşte kalça kemiğinden kemik alınıp oraya konulur. Bir 6 ay beklenir. Bu 6 aylık süre içerisinde hiçbir şekilde protez kullanamayacaktır. Bu hasta için bir dezavantajdır. Zaten bunu söyleyince birçok hasta bunu kabul etmez. Yani hani bu hastalar bir gün iki gün bile protezsiz kalmayı tahammül edemezken biz bu hastaya işte sana sabit diş yapacağız diye 6 ay hiçbir şekilde protez kullanmayacağını teklif ettiğimiz anda zaten hastalar bunu kabul etmiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ki kabul edilebilecek bir şey de değil zaten. Yaklaşık bir 6 aylık sürenin ardından işte kemik konulduktan sonra implantlar yapılıyor derken bu tedavi 9 aylık bir süreye ulaşıyor. Ama bizim çene kemiğimizin üst tarafında çene kemiğini bağlayan, bağlayıcı kafa kaidesine bağlayan kemiklerden birisi olan şurada elmacık kemiğimiz var. Zigomatik kemik. Oldukça kalın ve kortikal diyerekten nitelendirdiğimiz bir kemiktir.
Sert bir kemik.
Sert bir kemik, evet. Yani insan vücudunda iki tip kemik dokusu vardır. İşte bir spongioz kemik dediğimiz daha böyle yumuşak, içinde hücrelerin olduğu, canlılığın olduğu, iliğin, kemik iliğinin gibi bir takım canlı organizmaların olduğu bir yapı.
Diğer tarafta da tamamıyla iskeleti oluşturan, işte insan vücudunun iskeletini oluşturan, kemiğin dış yüzeyini oluşturan kortikal dediğimiz daha sağlam bir kemik yapısından bahsediyoruz. Üst çene kemiği çoğunlukla spongioz dediğimiz daha yumuşak yapıda bir kemiktir ve rezorbe olmaya, yani erimeye çok daha elverişlidir. Ama zigomatik kemik dediğimiz buradaki elmacık kemiği tamamen spongioz bir kemiktir, tamamen kortikal bir kemiktir. Kolay kolay deforme olmayan, kolay kolay rezorbe olmayan, yani kolay kolay erimeyen bir kemiktir. Kalın da bir kemik olduğu için biz implant yapacağımız zaman üst çenede hiçbir şekilde implant yapamadığımız durumlarda zigomatik kemikten, yani bu elmacık kemiğinin iç tarafından çene kemiğine arka bölgelere birer tane veya ikişer tane implant yaparak hastalarımıza aynı anda sabit dişlerini de yapabildiğimiz bir tedavi yöntemidir.
Peki siz tekrar yerinizi alacağım. Şöyle de olabilir mi acaba, bu daha garantili olduğu için ben gelip direkt zigomatik implant yaptırmak istiyorum diyen hastalarda oluyor mu?
Şimdi onu şöyle ayırt ediyoruz. Mesela onun belli kriterleri var. Yani biz bunu bir kurala göre devam ediyoruz. Her endikasyonun bir kuralı var. Eğer kişinin çenesinin ön bölgesinde bizim 2 veya 4 tane implant yapabileceğimiz derecede bir kemik varsa sadece arka taraflara birer tane zigomatik implant yapıyoruz. Ama kişinin çene kemiğinin ön bölgesinde de hiçbir şekilde implant yapamayacaksak o zaman ikişer tane zigomatik implant yapıyoruz. Bu şöyle bir olay değil. Yani hastaya normal implant yapılabiliyorken işte bu yapılacak olan implant garanti olsun diyerekten zigomatik implant yapma gibi bir lüksümüz yok. Yani bu gereksiz bir şey. Sonuçta normal implant yapılabiliyorken bu yapılır.
Aynı günde hem implant hem de protez yapılabilir mi?
Evet. Evet. Ben şimdi bu ameliyatın süreçlerinden, adımlarından biraz bahsedeyim. Hastamız bize geldiği zaman ilk önce 3 boyutlu tomografilerini alıyoruz. Yani zigomatik kemikle çene kemiğinin arasındaki ilişkiyi tespit ediyoruz. Kemik yoğunluğuna bakıyoruz. Bu ameliyat genel anestezi altında yapılan bir ameliyattır ve bir ekiple birlikte yapılan bir ameliyattır. Yani bir doktorun tek başına yaptığı bir operasyon değildir. Biz de kendi ekibimiz içerisinde çene cerrahı arkadaşımız var, protez uzmanı arkadaşımız var, genel anestezi uzmanımız var. Bunlarla beraber biz ameliyat gününü kararlaştırdıktan sonra hastamızın tahlilleri yapılıyor ve genel anestezi uygun olup olmadığına bakılıyor. Ardından biz operasyona geçiyoruz. Ama operasyona geçmeden önce kişiye biz birkaç tane protez hazırlamış oluyoruz. Yani dişler bittiği zaman ne şekilde olacağını göreceği şekilde birkaç tane prototip diş yapılmış oluyor. Tomografi üzerinde, 3 boyutlu tomografi üzerinde yapacak olduğumuz implantların boylarının, çaplarının hepsini sabitliyoruz. Ona uygun bir cerrahi şablon oluşturuyoruz ve ameliyatımıza bu şekilde giriyoruz. Çünkü birçok anatomik bölgenin komşuluğunda olan bir kemiktir. Üst tarafında göz çukuru vardır, alt tarafında infraorbital sinirler vardır, iç tarafında farklı anatomik oluşumlar vardır, kas dokusu vardır.
Ameliyatta hassas ayarlamalar mutlaka gerekiyor.
Yani bunların tabii kemiğin yerinin çok iyi net belirlenmesi gerekiyor. Bunun için de özel guide'lar hazırlıyoruz, cerrahi şablonlar hazırlıyoruz.
Ameliyat yaklaşık 2 saat 3 saat süren bir operasyondur. Bu 2 saatin sonunda hastamızın daha önceki hazırladığımız geçici protezini ameliyat esnasında takabildiğimiz gibi daha sonrasında da bir hafta 10 günlük bir süre içerisinde de kişinin daimi kullanacağı dişlerini de aynı zamanda bitirebilmekteyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu grup hastalar hiçbir şekilde dişsiz kalmıyorlar. İşte kalça kemiği greftinde veya başka türlü kemik tozu işlemlerinde nasıl hastalara biz 2 ay, 3 ay, 6 ay hiçbir şekilde protez kullanmayın diyorsak bu hastalarda tam aksine ameliyatı yaptığımızın ertesi gününde veya birkaç gün içerisinde kalıcı sabit dişleri de takılmış oluyor.
Hı hı. Çok güzel. Peki tedavi süresince ve sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Tedavi süresi çok aşırı böyle ağrılarının yüzünde gözünde şişmelerin olduğu bir operasyon olmuyor.
Hı hı.
Çünkü kapalı teknikle çoğunlukla hani böyle kemiği çok fazla açmadan orada çok fazla travmatize etmeden çalışıldığı zaman herhangi bir şekilde yüzünde gözünde çok aşırı şişmeler olmuyor. Ama normal bir çene yüz ameliyatında nasıl bir dudağında yüzünde bir şişme olacaksa onun gibi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Aşırı dayanılmaz bir ağrılar olmuyor. Normal hani ameliyat ağrısı gibi diye adlandırdığımız postoperatif ağrıları hissediyor. Ama bunlar da bizim verdiğimiz ağrı kesicilerle ve ilaçlarla rahatlıkla dindirilebilen ağrılar.
Hı hı.
Zaten bir hafta sonrasında hastalarda bambaşka bir değişim oluyor. Yani açıkçası bu hastalar bugün protez kullanmaya başlamış olan hastalar değil. Yaklaşık bir 15 senedir, özellikle yaşlı hastalardan bahsedersek yaklaşık bir 20 senedir, 30 senedir, belki 40 senedir protez kullanan hastalar. Bu gruptaki hastalara bir hafta içerisinde sabit geçici olmayan sabit bir dişi verdiğiniz zaman o elmayı ısırırken, işte simiti ısırırken ki duyduğu haz zaten o bir hafta içerisinde yaşadıklarının hepsini ortadan kaldırıyor.
Sayın Aydilek, teşekkür ediyorum verdiğiniz bu faydalı bilgiler için.
Biz